Multiplayer'da bu haftaki konumuz dünyanın sonunu anlatan oyunlar. Ve işte karşınızda bu tarzda iz bırakan on oyun. Listemizin onuncu sırasında Darksiders Wrath of War yer alıyor. Mahşerin dört atlısından biri olan savaşı kontrol ettiğimiz oyunda cehennemin şeytanları ve cennetin melekleri dünyada cirit atıyorlar ve aralarında yoğun bir savaş süregeliyor. Arada kalanlarsa insanlar oluyor. Birbirinden farklı saldırı hareketlerini çeşitli tuş kombinasyonlarıyla harmanlanmış bir şekilde bulacaksınız. Gamepad'lerdeki tüm tuşları kullanan Darksiders başarılı bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. dokuz numarada Stalker Shadow of Chernobyl yer alıyor. Yakın gelecekte Çernobil nükleer tesisinde bir kaza daha oluyor ve çevre cehenneme dönüyor. Ticaret ve N P C'lerle iletişim gibi öğeler içeren oyun R P G soslu bir F P S. Hafızasını kaybetmiş bir adam olarak Çernobil bölgesinde geçmişimizi bulmaya çalışıyoruz. Listemizin sekizinci sırasında Rage var. iki bin yirmi dokuzda bir asteroid dünyaya çarparak insan nüfusunun çoğunluğunu yok ediyor. Hayatta kalanlar koloniler halinde haydutlar ve mutantlara karşı yaşam savaşı veriyor. I D'nin Tech beş motorunu kullandığı ilk oyun olan yapım hem araçlarla hem de yaya olarak savaştığımız bir F P S. Etraftan topladığımız malzemelerle aracımızı update edip yarışlara katılarak para da kazanabiliyoruz. Hayli başarılı bir yapım. yedi numarada Tokyo Jungle yer alıyor. Geleceğin Tokyo'sunda geçen oyunda insan türü tamamen yok olmuş, şehrin sokaklarında çeşitli hayvanlar kendi hayatta kalma mücadelelerini sürdürüyor. Bir hayatta kalma aksiyon oyunu. Oyunun hikaye modunda her hayvanın belli amaçları ve yüzleşmek zorunda olduğu bosslar var. Çok keyifli bir oynanışı var. Apokalips konseptine farklı bir yorum.
Listemizde altıncı sırada Left four Dead iki yer alıyor. Pensilvanya'da insanları zombiye çeviren garip bir virüs patlak verir. Bir Vietnam gazisi, bir üniversite öğrencisi, bir I T'ci ve bir de motosiklet çetesi üyesi enfekte olmuş bölgeden kaçmak için mücadeleye başlar. Multiplayer ağırlıklı bir F P S. Half-Life iki motorunu kullanan, zombilere karşı arkadaşlarımızla mücadele verdiğimiz çok popüler bir oyun. Listemizin orta sırasına geldiğimizde, yani beşinci sırada Metro iki bin otuz üç var. Metro iki bin otuz üçün ilk versiyonu PlayStation üçte yoktu. Metro iki bin otuz üç, Dmitry Glukhovsky'nin aynı adlı romanı üzerine kurulu bir F P S. Nükleer savaş sonrası kalan insan nüfusunun yer altındaki metrolarda yaşadığı bir Moskova'da geçiyor. Yüzeyde ancak belli bir süre gaz maskesiyle nefes alabiliyoruz. Cephanenin de hayli kıt olduğu gergin bir oyun. Dördüncü sırada Borderlands iki yer alıyor. İlk oyundan beş sene sonra çıkan Borderlands iki oyunu Pandora dünyasında geçiyor. Handsome Jack adlı çılgın kötünün kontrolü altındaki bir ordu, bölgenin madenlerinde bulunan mineralleri sömürmek üzere bölgeyi kontrol altına almış. Bölge halkını sindirmeye çalışan Handsome Jack'in eli ise bayağı güçlü. Borderlands iki F P S severler için gerek oynanabilirliği gerekse grafikleriyle vazgeçilmezler arasında. Listemizde ilk üçe geldiğimizde üçüncü sırada Fallout üç yer alıyor. Oyun, İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika'da yaşanan nükleer savaş paranoyasını bin dokuz yüz ellilerin tarzıyla sunan bir R P G başyapıtı. iki bin sekizde Bethesda oyunu üçüncü boyuta taşıyarak first person bir R P G yaptı. P C, Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç platformlarının tamamını kırdı geçirdi. iki bin on yılında Black Isle Studios'tan ayrılanların kurduğu Obsidian Entertainment Fallout New Vegas'ı çıkardı. Post apokaliptik Las Vegas şehrinde geçiyordu. Listenin ikinci sırasında Half-Life iki var. Half-Life ikide karakterimiz Gordon Freeman, Cryostasis uykusundan uyandırıldığında ilk oyunun ardından neredeyse yirmi yıl uyuduğunu ve bu sırada dünya nüfusunun ve kaynaklarının Combine adlı uzaydaki birçok boyuta hükmeden bir ırk tarafından büyük ölçüde sömürüldüğünü öğrenir. İlk oyundaki düşmanlarımız da aslında Combine'ın köleleridir. Gordon, özgür adam olarak insan direnişinin başına geçer.
Listemizin birinci sırasında Last of Us yer alıyor. Uncharted serisiyle PlayStation üçü bir adım öne taşıyan Naughty Dog bu kez korku türünde karşımıza çıkıyor. Joel ve Ellie adında Amerika'nın büyük bir felaketle karşılaştığı dönemde hala yaşayabilen iki kahramanı canlandıracağımız The Last of Us'ın duyurulmasıyla birlikte bütün PlayStation üç sahipleri heyecanlandı ve o heyecanı sonlandırmak için şimdi oynamaya başlıyoruz.
Got you now, asshole! Shoot him! Hold him still!